Da yöntem olmuş. Bir şirkette, halka açık bir şirkette %3, 5, 1, 2 yüzde ortak olan birilerinin, bir grubun veya kişinin şirketin işini engellemesi kabus gibi bir şey. Bunu da izin vermemek lazım. Nasıl büyük ortağın küçükleri sömürmesini istemiyorsak, küçüğün de büyüğünü sömürmesi belki daha kötü, daha tehlikeli. Çünkü büyük ortağın menfaati büyük, en azından daha akıllı davranır küçüğe göre. Yani burada aslında küçük yatırımcıyı korumanın en güzel yolu büyük yatırımcıya destek olmak, onu kollamak esasında neticeye bakarsak. Amerika'daki kurumsal yönetimin komikliğe varan bazı uygulamaları bunu anlamamakta yetiyor anlaşılan. Tamam mı? Dolayısıyla kurumsal yönetim kısa vadeciliği engellemeyi vaat eder. Çünkü ortakların, şirketin ilerideki uzun vadedeki menfaatini maksimize etmek hedefi. Ya bu sene yapmayalım bu işi, kötü gözükelim ama bak bir yıl, iki yıl sonra bu iş bu anlamda daha iyi olacak diyebilmek iyi kurumsal yönetimdir. İyi yönetimdir aslında. Kurumsal falan bir yana iyi yönetimdir. Basiretli yönetimdir. Bunu sağlamak gerekiyor. İkinci şey bu. Üçüncüsü, bu bağımsız yönetim kurulu üyeliği konusu kurumsal yönetimin sanki önemli bir taşı gibi gözüküyor. Bağımsız yönetim kurulu üyelerinin tek görevi vardır, tek misyonu vardır. O da şirketin toplam menfaatini kollamak. Bağımsız yönetim kurulu üyesi, bağımsız yönetici büyük ortağa bağlı değildir, küçük ortağa hiç bağlı değildir. Yani azınlığın haklarını korumak için bağımsız getiriliyor kavramı demode olmuş kavram. En azından bizim öyle bir kastımız yok. Tamamen yanlış. Hatta o riske karşı eminim ki bir sürü hukukçu arkadaş bu tebliği, ilkeleri bekleyip birkaç azınlık hissedardan vekaletname alıp bir takım paralar kazan peşine koşacaklar. Bunu açıkça söylüyorum. Hiç istemiyoruz. Yani o kapı bizde kapalı. Bunu da vurgulamak istiyorum. Çünkü tersine bazı analizler de yapılıyor. Yanlış. Öyle bir kasıt yok. Zaten öyle kasıt da sonuçta bir netice vermez. Yine geçen gün bir çalışmada gördüm. Amerika Birleşik Devletleri'nde halka açık şirketlerde 1950'den 2005'e kadar, yani kaç sene ediyor? 55 yılda şirketler yönetim kurullarındaki halka açık şirketlerde bağımsız üye oranı %25'lerden %75'lere çıkmış. Amerika'da.
Bugün de böyle bir azalma yok. Yani çoğunluğu bağımsız. Bağımsız yönetim kurulu üyesini şirket seçiyor. Bağımsız yönetim kurulu üyesi öcü değil. Bağımsız yönetim kurulu üyesi denetçi değil. Bağımsız yönetim kurulu üyesi hata arayıcı değil. Sadece sadece yeri geldiğinde şirketin uzun vadeli toplam yararını zarar verecek bir karar söz konusu ise ikaz etmek görevi var. Başka hiçbir görevi yok. Yani OECD'nin yazdığı, kitapların yazdığı bağımsız azınlığı korur lafları bizi hakikaten ilgilendirmiyor. Çünkü ona inanmıyoruz biz SPK olarak. Tabii koruyacak ama tek tek işi o değil. Toplam işinin içinde bir parçası o. Dolayısıyla bizde halka açık şirketlerde biliyoruz ki önemli kısmında halka açık oranı düşük ve çoğunda da birkaç ortak aile bazı durumlarda şirket kontrol ediyor. Şimdi ya bana miras kalmış şirket. Her şey güzel gidiyor. Bir sürü bağımsız adam gelecek. Düzenin bozulacak. Böyle düşünmemek lazım. Bunu bugün söylemek istiyorum biraz da. Şöyle düşünmek lazım. Ya bağımsız insanlar, bu işi bilen, bana akıl verecek, fikir verecek, hata yaparken ikaz edecek insanlar bulayım. Ki vardı dünyada ve Türkiye'de böyle insanlar. Onları yönetimime koyayım, yönetim kuruluma. Beraber çalışalım. Hep aynı kişileri görmekten sıkıldım artık ben demesi lazım. Bir atılım yapmak lazım, değişim. Çünkü bir yerden sonra işler büyüyor şirketler. İşte başlıyor 3-5 milyon dolarlarla, milyar dolarlar, birkaç milyar dolar, 3-5 milyar dolar. Ondan sonra duruyoruz. Yani birkaç şirket dışında Türkiye'de daha hızlı büyüyen şirket yok şu anda. Yeni iş kolları arıyor holdingler. Büyüyemez. Çünkü o büyük ortağın, ailenin yeteneğinin sınırı var. Herkes insan. İlave destek almak gerekiyor. Biz öyle değerlendiriyoruz. Dolayısıyla bağımsız yönetim kurulu üyesi, kitaplarda yazan, işte böyle açık arayan, hep azınlıkla temaslı olan büyük ortağa karşı kişiler olmasını arzu etmiyoruz. Olmaması lazım. Çünkü günün sonunda siz ne kadar uzun bir bağımsızlık kriterleri listesi yapsanız da dünya bağımsızlık kriterlerini sağlayan kökünden bağımlı milyonlarca insan dolu. Yani bunu yani düzenleyici otorite biraz akılsızdır ama bunu herkes bilir biraz. Dolayısıyla bu da olabilir. Ama bunu yapıyorsa bir firma artık bizim yapacağımız bir şey yok. Yani kendi menfaati kollamıyor demektir.
Yaklaşımımız bu. Hiçbir başka dünyadan bizi ayrıştıran, farklı niyet taşıyan bir model yok orta yerde. Çok görüş almadık. Aslında çok görüş aldık ama ağırlıkla Türkiye dışından çok görüş aldık. Ve öğrendik ki birçok ülkede bu mesela bağımsız yönetim kurulu üyeliği çok rahatsız ediyor, edebilir. Çünkü ben olsam ben de rahatsız olurum. Ya ne güzel gidiyorduk işte. Yönetim kurulu yapıyoruz böyle telefonla, sonra toplanıyor imzalar. Şimdi oturacağız, adamlar gelecek, işte vır vır edecek falan filan. Tamam. Birçok ülkede hakikaten kanun zoruyla bağımsız yönetim kurulu üyeliği dayatılıyor firmalara. Hatta bazı ülkelerde, Avrupa'da, Batı Avrupa'da listeler var. Yani bağımsız üye olabilecek insan listesi. Yani elle gösteriyor ama herhalde artık bilgisayardadır bu işler. Oradan seçiyorsunuz. Komedi gibi olmuş. Onu da istemiyoruz. Ama işte geçen sene sonunda bir düzenleme yayınladık biliyorsunuz. Bütün bu çalışmalar sonucu Türkiye'nin menfaatine olabileceğini düşündüğümüz, bölgesel oyuncu olmamıza da yardımcı olabilecek bir düzenleme yayınladık. O da birçok husus var. Detaya girmeyeceğim. Zaten çoğunuz okumuşsunuzdur. Başlıyor bu sene uygulamaya. Göreceğiz nasıl gidecek. İlla ki düzenlemede pratikte sıkıntı yol açacak. 3-5 ay sonra çok aptalca bulunabilecek, aptalca olacağını bizim de inandığımız bir takım sonuçlar olabilir. Olmayabilir de. İnşallah olmaz. Ama olabilme ihtimalini açığız. Gelişmeyi izleyeceğiz. Sonuçta bu Sermaye Piyasası Kurulu'nun ilke kararları bugün bile değiştirilebilir, yarın da değiştirilebilir, haftaya değiştirilebilir, düzeltilebilir. Fakat benim piyasa oyuncularından özel bir ricam var. Niyetimizi umarım açıkça söyleyebilmişimdir burada. Bunu şirketin daha yönetilmesi için yorumlayarak uygulamaya geçirin lütfen. Sadece iyi bağımsız üye bulun. Zaten çoğunluk çoğu şirkette bağımsız olmayan üyeler olacak. O işin doğasında var, öyle bir değişiklik yok. Ama düzgün bağımsız üye bulun. Eğer herhangi bir bağımsız yönetim kurulu üyesi bir pratik sıkıntıya yol açıyorsa onun gereğini yapmak da bizim işimiz. Yani siz de üzülmeyin, gereğini yapmak da bizim işimiz. Hem büyük ortak için hem küçük ortak için. O kapıyı da açık bıraktık. Dolayısıyla işimiz sermaye piyasalarımızı büyütmek. Hatta dendi ki bu ilkeler çok zorlanırsa halka açılmayı bir daha düşündürür. Hatta halka açık olan şirketler delist olmaya düşünebilir falan filan. Hiç öyle inanmıyorum. Öyle inanan varsa eminim ki çok yanlış yorumluyordur veya biz ifademizi iyi yapmamışızdır. Tam tersini bekliyoruz. Bunu da burada net olarak söylemek istiyorum.
Dolayısıyla biz bu uygulama başlıyor bu sene. Elimizden geldiği kadar esnek ve uyuma yardımcı olmaya çalışacağız. Bunu da burada kamuya açıkça söylüyorum ki birebir görüşmelerimizde herkese söylüyoruz. Sonuçta bu firmaların yapacağı iş, iyi yaparlarsa kendi menfaati, yapmazlarsa kendi zararları. Sadece yol gösterici olmak istiyoruz. Bir not daha söyleyeyim, sözlerime son vereceğim, uzattım herhalde. Şimdi serbest piyasa ekonomisinin bir disiplin etme gücü vardır. Özellikle finans piyasalarında. Biz buna inanıyoruz. Yani bu etkin piyasa, efficient market kavramından başlayarak bir sürü yaklaşıma kadar gidiyor. İnanıyoruz da serbest piyasanın disiplin etme, keşke öyle bir ideal, o kitaplarda tarif ettiğimiz, derste anlattığımız serbest piyasa olsa da hiç SPK'ya şuna buna gerek kalmasa. Hatta Maliye Bakanlığı'na gerek kalması. Yani ama öyle bir şey olmuyor. Niye olmuyor? Çünkü serbest piyasanın serbest kalabilme yeteneği ve kendini disipline edebilme yeteneği içinde kurumların yetenekleriyle ve güçleriyle doğru orantılı. Dolayısıyla düzenleyici otoritenin tek söyleyebileceği şey kurumlara böyle böyle davran, böyle böyle yapma ki serbest piyasa çalışsın diyebilmek. Yani kuralla piyasayı serbest yapamazsınız. Ama sonuçta gün 24 saat, biz uyurken Amerikalılar uyumuyor, onlar uyurken Japonlar uyumuyor. Herkesin ahlak düzeyi aynı değil. Her kurumun yetenekleri, kişilerin yetenekleri aynı değil. Kimisi daha zeki, kimisi daha zeki, kimisi daha sosyal, kimisi daha analitik falan filan. Dolayısıyla bir kurallar kümesi lazım minimum düzeyde. SPK'da kendi sektöründe bu işi yapmaya çalışıyor. Serbest piyasaya bu işi yapması lazım. Bakın burada mesela kurumsal yönetim, serbest piyasa ne demek? Diyoruz biz firmalarımıza, ya kurumsal yönetimin iyiliği buradadır. Böyle yaparsanız sizin için iyi olur. Yapın, biz karışmayalım. Mesaj bu. Yani biz bir holdingi yönetecek yetenekte bir kurum, öyle bir işimiz de yok, öyle bir görevimiz de yok. Onu şirketler kendini yönetecek. Biz diyoruz siz böyle böyle yaparsanız kendi menfaatinize, siz menfaatinizi kollarsanız, herkes kollarsa piyasa hem serbestliğini korur hem büyür. Yani kaba tabirle herkes evinin önünü temizlerse mahalle, sonra şehir temiz olur. Biz temizleyin diyoruz, o kadar. Temizleme yapacak olan sizsiniz. Kirletecek olan da sizsiniz. Oraya biz karışmak istemiyoruz. Son mesajım da bu. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Lafı uzattım. Sabrınıza için teşekkür